Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi üçüncü ünite konularını full özet şeklinde sunacağım. üçüncü ünite Ahlaki Davranışlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Güzel ahlaki tutum ve davranışlar. Alt başlıklar olarak A. Doğruluk ve dürüstlük. B. Yardımseverlik. C. Adalet. D. Sevgi, saygı ve dostluk. E. Vatan sevgisi. F. Sabırlı olmak. iki. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Salih aleyhisselam. üç. Bir sure tanıyorum, Felak suresi ve anlamı. Birinci ana başlığımız güzel ahlaki tutum ve davranışlar. Ahlak kelimesi ne anlama gelmektedir? Ahlak, insanın yaratılışından gelen özellikleriyle insanların iyiliğini ve mutluluğunu hedef alan kuralların hayata geçirilmesiyle kazanılan iyi ve güzel davranışlara denir. Dinimiz insanların güzel ahlaki tutum ve davranışlara sahip olmasını amaçlar. İslam dininde güzel ahlaka büyük bir önem verilir. İnsanlardan dürüst, güvenilir, büyüklerine saygılı, alçak gönüllü, merhametli, anlayışlı, tatlı dilli, güler yüzlü ve anlayışlı olmaları istenir. Yüce dinimiz İslam, insanların güzel ahlaki tutum ve davranışlara sahip olmasını amaçlar. Sevgili Peygamberimiz bu konuyla ilgili bir hadisinde, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Güzel ahlaki tutum ve davranışların alt başlıklarına başlıyoruz. A. Doğruluk ve dürüstlük. bir. Toplumsal ilişkilerin devam edebilmesinin şartı doğruluk ve dürüstlüktür. Dürüst, ahlaklı bir insan karşısındaki kişinin de dürüst ve güvenilir olmasını bekler. Eğitimden aile ortamına, ticaretten arkadaşlıklara kadar toplumsal ilişkilerin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesinin temel şartı doğruluk ve dürüstlüktür. iki. Dinimiz Müslümanların dürüst olmasını ister. Dinimiz yalan söylemeyi, hile yapmayı, yalancı şahitlik etmeyi, başkalarını aldatmayı açık ve kesin bir şekilde yasaklar. Verdiğimiz sözleri tutmamızı, tutamayacağımız sözler vermekten de kaçınmamızı öğütler. Örneğin Ahzab suresinde Yüce Allah, Müslümanları doğruluktan ayrılmamaları konusunda şöyle uyarmaktadır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Böyle davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Ahzab suresi yetmiş ila yetmiş birinci ayetler.
üç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca doğruluğu ilke edinmiştir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman yalan söylememiş, kimseyi aldatmamıştır. Aile ilişkilerinde, toplumsal ilişkilerde, ticaret yaparken ve benzeri her durumda daima dürüst ve güvenilir oluşuyla tanınmıştır. Bu özelliğinden dolayı da Mekkeliler onu Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed olarak nitelendirmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaka bile olsa insanların aldatılmasını uygun bulmamıştır. Peygamber Efendimiz bir keresinde buraya gel, yanıma gel, sana bir şey vereceğim diye çocuğunu çağıran bir kadın görmüştür. Bu kadına ona ne vereceksin diye sormuştur. Kadın da Peygamberimize çocuğa hurma vereceğini söylemiştir. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer çocuğa bir şey vermeseydin senin hakkında bir yalan söyledi diye yazılacaktı. dört. Dinimize göre insanlar verdiği sözleri tutmalı, emanetleri korumalıdır. Doğruluğa önem veren insan dürüst ve güvenilir olmalı, verdiği sözleri tutmalı, emanetleri de titiz bir şekilde korumalıdır. Dinimiz de bizlerden bu konuda duyarlı olmamızı ister. Örneğin bir surede müminlerde bulunması gereken özellikler teker teker söylenmiş ve en sonunda da müminler emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler buyurularak müminlerin emanetlere ve verdikleri sözü yerine getirme konusundaki hassasiyetleri ifade edilmiştir. Mü'minun suresi bir ila sekizinci ayetler arası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem verdiği sözleri tutar, emanetleri korurdu. Örneğin Mekke'den Medine'ye hicret ederken Mekkelilerin kendisine bıraktıkları emanetleri sahiplerine ulaştırması için bu emanetleri Hazreti Ali'ye radıyallahu anh bırakmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh de kendisine bırakılan emanetleri tek tek sahiplerine teslim ettikten sonra Medine'ye doğru yola çıkmıştır. B. Yardımseverlik. bir. Dini değerler konusunda duyarlı olan insan yardımseverliği ilke edinmiştir. Dini ve ahlaki değerler konusunda duyarlı olan insan, sevgiye, saygıya, barışa, başkalarıyla iyi geçinmeye önem verir, şefkatli, merhametli ve yardımsever bir insan olmayı ilke edinir, fakirlere, kimsesizlere, yetimlere, öksüzlere, yaşlılara yardım eder, sahip olduğu maddi imkanların fazlasından zekat ve sadaka vererek, infak ederek Allah yolunda harcar. iki. Dinimiz muhtaçlara yardım edilmesini öğütler.
Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de "Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır" buyurulur. Bakara Suresi iki yüz altmış yedinci ayet. üç. Yardımseverlik hem maddi hem de manevi konularda olmalıdır. Yardımseverlik sadece maddi konularda söz konusu değildir. Yaşlı bir komşumuzun eşyasını taşımasına yardım etmek, sıkıntısı olan bir arkadaşımızı dinleyip ona moral vermek, yere düşen küçük bir çocuğu kaldırmak, annemize ve babamıza ev işlerinde yardım etmek, kardeşimize derslerinde yardımcı olmak gibi davranışlar da yardımseverliğin gereğidir. dört. Peygamberimiz yardımsever bir kişiliğe sahipti. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca ihtiyaç sahiplerine yardım etmiş, yetim, öksüz ve yaşlıları koruyup gözetmeyi ilke edinmiştir. O birçok hadisinde bizleri de başkalarına maddi yardımda bulunmaya teşvik etmiştir. Örneğin bir hadisinde yanı başındaki komşusu açken tok yatan kimse gerçek anlamda iman etmemiştir buyurmuştur. C. Adalet. bir. Adalet kelimesi ne anlama gelmektedir? Adalet bir işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk gibi anlamlara gelir. iki. Adalet, erdemli bir insanda bulunan en temel özelliklerden biridir. Adalet ve erdem sahibi kişilerin çoğalması toplumsal hayat açısından son derece önemlidir. Çünkü adaletin olduğu yerde barış, huzur ve güven de olur. İnsanların adaletli davranmadığı bir ortamda ise dürüstlük ve huzurdan da söz edilemez. üç. Dinimiz güvenilir ve adil insanlar olmamızı öğütler. İslam dini bizlerden güzel ahlaklı, dürüst, güvenilir ve adil insanlar olmamızı ister. Bununla birlikte hile, haksızlık, adaletsizlik gibi kötü davranışlardan da kaçınmamızı öğütler. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de doğru şahitlik yapmamız, hakkı gözetmemiz, düşmanlarımıza karşı bile adaletli olmamız emredilir. Bu konuyla ilgili olarak Yüce Rabbimiz Maide suresinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adil davranmamaya itmesin. Adaletli olun. Bu Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Allah'a isyandan sakının. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir. Maide suresi sekizinci ayet.
dört. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca adaletli davranmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimseye kötülük etmemiş, hiçbir zaman haksızlık yapmamıştır. Hak ve adalet konusunda hatır gönül dinlememiş, hukuk kurallarını herkese eşit olarak uygulamıştır. Örneğin bir keresinde Medine'nin ileri gelen ailelerinden birine mensup bir kadın hırsızlık yapmıştır. Bazı kimseler aracı göndererek Hazreti Peygamber'den bu kadının cezalandırılmamasını istemişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu isteğe çok kızmıştır. Onlara, sizden önce gelip geçmiş milletler şu sebepten helak olmuşlardır. Onlar içlerinden ileri gelen ve itibarlı kimseler suç işlediğinde buna göz yumar, ceza vermezlerdi. Kimsesiz, zayıf insanlar suç işlerse hemen cezalandırırlardı. Allah'a yemin ederim ki hırsızlık yapan kızım Fatıma bile olsa onun da elini keserdim diyerek sahabilerini açık bir şekilde uyarmıştır. Böylece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adalete önem verilmesi ve hukukun herkese eşit olarak uygulanması gerektiğine dikkat çekmiştir. D. Sevgi, saygı ve dostluk. bir. Sevgi, insanın sahip olduğu en güzel duygulardan biridir. Hayatta her şey sevgiyle başlar. Bir çiçeğin yetişmesi, bir bebeğin büyümesi, bir hayvanın bakımı hep sevgiyle olur. Sevgiyle hem bir bebek hem de bir çiçek daha çabuk ve sağlıklı gelişir. iki. Dinimizde sevgiye büyük önem verilir. Yüce dinimizde sevgiye önem verildiği gibi insanların birbirini karşılıksız sevmesi de öğütlenir. Müslümanlar birbirlerini sevmeye, kardeş gibi görmeye davet edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz kendisi için sevdiğini mümin kardeşi için de sevmedikçe gerçek mümin olamaz. üç. Dinimiz insanlar arasında iyi ilişkiler kurulmasına önem verir. Dinimiz toplumda sevgi, saygı ve güven ortamının sağlanmasını ister. İnsanların birbirlerinin haklarına, düşüncelerine, inançlarına saygılı olmasını buyurur. Bunun için de herkesin dostça ve kardeşçe yaşamasını öğütler. İslamiyet sevgi ve barış dinidir. Bu nedenle yüce dinimizde sevgiye, saygıya, dostça ve kardeşçe yaşamaya büyük önem verilmiştir. dört. Dinimizde toplumsal ilişkilere zarar veren her türlü kötü davranış yasaklanmıştır. Örneğin küs durmak, kin gütmek, dedikodu yapmak, yalan söylemek, alay etmek, başkalarını hor görmek bunlardan bazılarıdır. Bu gibi olumsuz davranışlar insanlar arasındaki iyi ilişkileri bozar, dostluk ve kardeşliğe zarar verir.
E. Vatan sevgisi. bir. Vatanımız üzerinde özgürce yaşadığımız toprak parçasıdır. Bizler bu vatanda doğduk, asırlardır bu vatanda yaşıyoruz. Bağımsız bir vatana sahip olduğumuz için dilimizi serbestçe konuşabiliyor, dinimizin gereği olan ibadet ve davranışları serbestçe yapabiliyoruz. Örf ve adetlerimizi vatanımızda serbestçe yaşatabiliyor ve bunları gelecek kuşaklara aktarabiliyoruz. Bağımsız bir vatana sahip olduğumuz için günde beş kez minarelerimizden ezan sesi yükselmekte ve şanlı bayrağımız cennet yurdumuzun her köşesinde gururla dalgalanmaktadır. Bağımsız bir vatana sahip olmasak dilimizi ve kültürümüzü koruyamaz ve yaşatamaz, dinimizin gereklerini serbestçe yerine getiremezdik. Bütün bu sebeplerle vatanımız bizim için çok önemlidir. iki. Vatanımızla ilgili sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Vatanımızı sevmek, ona karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemizi gerektirir. Çünkü sevmek bir takım sorumlulukları da beraberinde getirir. Bunların başında vatanı korumak ve geliştirmek gelir. Bizler vatanımızı korumak ve geliştirmek için elimizden gelen çabayı gösteririz. Vatanımızın doğal ve tarihi güzelliklerini koruruz. Doğaya, tarihi ve kültürel değerlerimize sahip çıkarız. Onlara zarar vermez, zarar verenlere de engel oluruz. Vatanımızı, milletimizi yüceltmek vatanseverliğin gereklerindendir ve hepimizin görevidir. F. Sabırlı olmak. bir. Sabır kelimesi ne anlama gelmektedir? Sabır kavramı sözlükte direnç gösterme, kararlılık, acele etmeme gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise sabır, üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalar karşısında direnç gösterme, olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen çaba, metanet gibi manalara gelmektedir. iki. Dinimiz sıkıntı ve zorluklar karşısında sabırlı olmayı tavsiye eder. İnsan hayatta çeşitli olumsuzluklarla, sıkıntı ve sorunlarla, başarısızlıklarla karşılaşabilir. Örneğin insan hasta olabilir, işleri kötü gidebilir, doğal afetlerden zarar görebilir, amaçlarına ulaşamayabilir. Dinimiz böyle zamanlarda zorluklarla mücadele etmemizi, sıkıntılar karşısında azimli ve sabırlı olmamızı, karşılaştığımız zorluklarda Cenab-ı Allah'a sığınmamızı, ondan yardım dilememizi öğütler. üç. Dinimize göre sabır her zaman gereklidir. İslam dini sadece bela ve musibetler ile zorluklar karşısında değil, insanlarla ilişkilerimizde de sabırlı olmamızı ister. Davranışlarımızı kontrol etmemizi, nefsimize hakim olmamızı buyurur. Tepkilerimizin ölçülü ve dengeli olmasını öğütler.
İkinci ana başlığımız bir peygamber tanıyorum Hazreti Salih Aleyhisselam. A. Hazreti Salih Aleyhisselam hakkında kısa bilgiler. Hazreti Salih Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. İsmi dokuz yerde geçmektedir. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği Semud kavmi Medine ile Şam arasında Hicr denilen bölgede yaşıyordu. Onların yaşadığı bölge Salih peygambere nispetle Medaini Salih yani Salih'in şehirleri olarak da adlandırılmıştı. Arkadaşlar burası Medine, burası Şam, Semud kavminin yaşadığı yerde burası Hicr yani Medaini Salih. Semutlular kayaların içine oydukları sağlam evlerde oturuyordu. Verimli topraklara, geniş arazilere sahip olan Semud kavminin insanları sahip oldukları topraklarda bolluk ve bereket içinde yaşıyorlardı. B. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın Semud halkına peygamber olarak gönderilişi. Bolluk içinde rahat bir yaşam süren Semud halkı bir süre sonra şımarmışlardı. Onlar kendilerini yaratan, kendileri için çeşit çeşit nimetler veren Yüce Allah'ı unutmuşlardı. Taşlardan, kaya parçalarından kendi elleriyle yonttukları putlara Tanrı diye tapmaya başlamışlardı. Zaman içerisinde bu batıl inanç toplum içinde iyice yaygınlaşmıştı. Bunun üzerine Yüce Allah onlara Hazreti Salih Aleyhisselam'ı peygamber olarak göndermişti. Hazreti Salih Aleyhisselam kavmini yalnızca Cenab-ı Allah'a inanıp ibadet etmeye, putlara tapmaktan vazgeçmeye çağırmıştı. C. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın Semud halkını tevhid inancına daveti. Semud kavmi kendi içlerinde doğup büyümesine rağmen Hazreti Salih Aleyhisselam'a inanmamıştı. Hazreti Salih Aleyhisselam uzun bir müddet insanları putlara tapmaktan vazgeçirmeye çalışmış, bunca uğraşa rağmen Semutlular arasında Hazreti Salih'e inanan insan sayısı çok az olmuştu. Semud kavmi Hazreti Salih'ten peygamber olduğunu kanıtlayacak bir mucize göstermesini istemişlerdi. Hazreti Salih Aleyhisselam Rabbine yalvarmış, onların istedikleri mucizeyi ortaya çıkarması için Rabbinden yardım dilemişti. Cenab-ı Allah da onun dileğini kabul etmişti. D. Mucize olarak kayadan dişi bir devenin çıkışı. Semud kavminin inkarcıları Hazreti Salih Aleyhisselam'la alay etmişti. Onlar Hazreti Salih'in verdiği sözü yerine getiremeyeceğini, böylece onun halk önünde küçük düşeceğini sanıyordu. Bu sırada kayaların arasından dişi bir deve çıkmıştı. Bu öyle büyük bir deveydi ki neredeyse herkese yetecek kadar süt veriyordu.
Hazreti Salih Aleyhisselam kavmine şöyle seslendi. Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın gönderdiği deve. Onu bırakın, Allah'ın mülkünde otlasın. Ona kötülük etmeyin, sonra sizi yaklaşan bir azap yakalar. Hud suresi altmış dördüncü ayet. Onların kötülük yapabileceğinden şüphelenen Hazreti Salih Aleyhisselam, işte mucize bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir dedi. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir diyerek Semud halkını açıkça uyarmıştı. Şuara suresi yüz elli beş ila yüz elli altıncı ayetler. E. İnkarcıların deveyi öldürmeleri. İnkarcılar Cenab-ı Allah'ın mucize olarak yarattığı deveyi öldürmek için plan kurmuştu. Semud halkından ileri gelen inkarcı kişiler bir gece toplanıp kendi aralarında tartışmıştı. Onlar hem ailesiyle birlikte Hazreti Salih Aleyhisselam'ı hem de Cenab-ı Allah'ın mucizesi olan deveyi öldürmeye karar vermişti. Neticede bir gece gizlice devenin yanına gidip onu keserek öldürdüler. F. Semud halkının helak edilişi. Hazreti Salih Aleyhisselam inkarcılara yaptıkları kötü işlerin karşılığı olarak üç gün içinde büyük bir azapla cezalandırılacaklarını bildirmişti. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Salih dedi ki, yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalanlanamayan bir tehdit idi. Hud suresi altmış beşinci ayet. Semud kavminin inkarcıları üç gün boyunca yine Hazreti Salih Aleyhisselam'la alay etmişti. Üç gün geçtikten sonra kulakları sağır eden korkunç bir ses duyulmuştu. Bu sesi duyanlar hiçbir yere kaçamamışlar, yerlerinden bile kımıldayamamışlardı. Hud suresinde yer alan bilgilerden de anlaşılacağı gibi Yüce Allah Hazreti Salih Aleyhisselam'ı ve ona inananları kurtarmıştı. Semud kavminin inkarcıları Cenab-ı Allah'ın peygamberini öldürmek için plan kurmuştu fakat Cenab-ı Allah da onu ve inananları korumuştu. Üçüncü ana başlığımız bir sure tanıyorum, Felak Suresi ve anlamı. A. Felak Suresi hakkında kısa bilgiler. Felak Suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on üçüncü suresidir ve beş ayetten oluşmaktadır. Sure adını ilk ayetteki felak kelimesinden alır. Felak kelimesi kavram olarak sabah, sabah aydınlığı, şafak gibi anlamlara gelir. Felak suresinde kıskanç kişilerin, büyücülerin, üfürükçülerin ve başka kötü şeylerin şerrinden Cenab-ı Allah'a sığınılması istenir. Bu sebeple Nas suresi ile birlikte Felak suresine başlarındaki Euzu kelimelerinden dolayı kendileriyle Cenab-ı Allah'a sığınılan anlamına gelen Muavvizeteyn denilmektedir.
Arkadaşlar bu Felak suresinin ilk ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak. Bakın burada e'uzu kelimesi geçiyor. Bu da Nas suresinin ilk ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas. Bakın burada da e'uzu kelimesi var. Arkadaşlar e'uzu ben sığınırım manasına gelmektedir. E'uzu kelimesiyle birlikte el-muavvize aynı kökten gelmektedir. El-muavvize tekildir ve sığınılan anlamına gelmektedir. El-muavvizeteyn ise Arapçada biz buna tesniye diyoruz. Yani iki şeye, iki varlığa delalet eder. İki sığınılan sure anlamına gelmektedir. Bunlar da Felak suresi ve Nas suresidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle yatmadan önce kötü varlıkların zararlarından Cenab-ı Allah'a sığınmak amacıyla Felak ve Nas surelerinin okunmasını tavsiye etmiştir. B. Felak suresinin okunuşu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. C. Felak suresinin anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. De ki, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.